Nesi var ablası?
Kuduz aşısı.
Tamam, açtım. Tırnak kesimi. Tamam, açtım. Tırnak kesimi.
Oha, kafama fırlattı.
Hoppa.
Ben geldim. Geldim. Tamam, sakin ol anneciğim.
Bak ya.
Aynen.
Dur, elini yanaşma, sen yanaşma.
Hiç yanaşmayın. Tepeden direkt açın, ben alayım.
Hazır mıyız?
Bekle.
Hazırız. Adı ne bu çocuğun?
Leo.
Tamam aşkım. Tamam. Evet, evet.
Sonra kapısı ha burada.
Harbi mi? Harbi mi? Masayı birazcık indirir misiniz? Tamam. Çok hafif. Bir tık daha indirelim. Tamam. Siz de. Hoppa.
Değil.
Sen. Tamam aşkım. Sen ters mi durdun?
Tersine kaldı.
Tamam aşkım. Ama öyle şeyler yapma.
Bırak yavaş ayağı. Evet.
Sakin ol.
Önler.
Sakin. Sakin. Bir şey yok.
Korkutuyor beni.
Bir şey yok. Çok uzağa pati atabilir. Sen de. Sakin ol.
Tamam.
Ali o nasıl bağırma öyle?
Bitti.
Aferin. Bak hemen yapıyorum ve bitiyor, tamam mı?
Bitti. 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 Bitmek üzere. Bitiyormuş gibi. Bitiyor gibi oldu biraz ama. Şimdi sen de. Tamam. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiç tutmuyorum ki.
Şimdi bak şimdi 3'e kadar say derken saymana gerek yok, tamam mı? Bu kadar.
İşte bu kadar.
Batına bir bakacağız.
Nereden yapılmış?
Kas içi gideriz.
Sakin ol.
Belini çok oynatırım. Bir batına bakayım sadece sonra.
Sen de abisi. Tamam aşkım. Tamam bir tane. Hayır, Metin'e bakma sen. Aşağı bak, aşağı bak. Şuradan bir bak. Bir bak, bir bak. Orada bir şey mi varmış? Bir bak. Ne varmış orada? Bir şeyler varmış orada.
Temiz. Şişi var. Çok bekletmeyelim. Ablası sen de.
Evet aşkım.
Bu kadar.
Evet. Evet.
Gel bakalım.
Bak masaj.
Tamam.
Ay.
Oğlum o aradan niye çıkarıyorsun ki? Dur bir dakika, ters.
Nasıl çıkaracağım ya?
Oğlum oradan çıkartsan kapağı kapatır.
Aa, bug'ını bulmuş.
Bir saniye.
Bir dakika hızlıca. Heh.
Çok sinirli.
Ha bir dakika, bura açıl gevşiyormuş ondan. Şimdi oldu. Güle güle.
Tamam.
İşte bu kadar.
Kilo
Selam. Ben selam vermeden videoya başlar mıyım? Evet, arada öyle şeyler yaparım. Ama lütfen sen yapma. Bu video bitmeden kanala abone olmanı rica ediyorum senden. İkinci video geliyor. Evinde sarman ana kuzusu, klinikte hırçın saldırgan deli psikopat sarı bela Dobi geliyor. O da altyazılı. Haydi geçelim. Hırçın bir bebe var, onun için çağrıldım. Çok mu hırçın?
4 kişiyle <laughs> boğuşuluyormuş bir ara.
Nirvana'ymış.
4 kişiyle boğuşuluyormuş bir ara. Bizde mi, başka yerde mi?
Başka yerde bize geliyor şimdi.
Hı hı.
Hasta sahip söyledi. Çok şey dedi. Ben de
Okey.
Dikkat edin dedi.
açmadım. Ben seni
<laughs>
Tamam. İlk defa mı geliyor?
çağırdım direkt.
Karnesi nerede?
Karnesi içeride. Baktım, kontrol ettim. Herhangi bir problem yok.
Her şey tamam. Aşıları tamam.
Kısırlaştırmaya geldi.
Kısırlaştırmak için geliyor.
Kastrasyonu. Evet.
Tamam.
Artık bu.
Orman
Aa,
Sevimli kedi seni.
kısırlaştırma.
burada emektarımız duruyor. Bunu kim kullandı?
Merhaba.
Ne o? Az önce ben kullandım. Eldiven yoktu.
Vay be.
Aşağı indirmişsiniz.
Ne haber?
Bize ilk defa geliyor bu.
Metin.
Evet.
Bu çocuk çok sakin duruyor.
Ya abla bak kapağını açınca.
Ben bir alayım dedim.
Çok sakin duruyor dedik, tavandan topluyorduk. Kaç defa oldu? Hatırlamıyor musun?
Yo, toslamıyor bile.
Bir kere bende oldu da.
Bebeğim, ne haber?
<laughs> Gene ben.
Sahip uyardığına göre dikkatli olun dedi.
Yine ben.
Bize gel.
Tamam siz alın, biz çıkalım.
Olur.
Bir şey değil mi? Gözlerinden ışık çıkarmaya başladı.
Erkek sarman.
Erkek sarma.
Gözler kocaman.
Bebeğim.
Kaç kilo?
Sevimli kuşum.
6, 1, 5, 1, 4, 800.
Ha?
4.8.
Sesli düşündü.
Ha, 4.8 tamam.
O eğer hazırlarsan iyi olur.
Kaldır.
O tarafa geçmiş oluruz.
Anne.
Canım.
Annem.
Ama sen sakin misin, hırçın mısın?
Bebeğim merhaba.
Algılayamadım ki.
Adam bizi yalancı çıkardı. Ah gördün mü?
Duruma göre değişebilir.
Evladım seni eldivenle tutmak da
Dışarıdan çok tatlı duruyor.
Doruk, ben bir de şey yapabilir miyim? Tutayım mı? Ha.
Evet. Ya.
Ha, oldu o zaman. Güzelim.
Tutunca deliriyormuş adam.
Muhtemelen bu çocuğun evet tutunca çıldıracak. Oo, yak bu çocuk.
Operasyonu geç alırsak Metin Bey o şansımız olmayabilir.
Tamam aşkım.
Hepsi akşam.
Aa.
Evet. Sahibi haklıymış.
Tamam canım.
Box'ı alın oradan.
Alttan.
Çekin.
Doruk sen hazır olduğunda bir saniye.
Evet aşkım. Tırnakları keselim bir önce.
Anestezi keseriz.
Daha kolay olmaz mı?
Ha, anestezi.
Evet.
Okey, tamam. Hadi yatalım mı artık?
Hadi bebeğim.
Sevgi ablan arka patilerini... Oo, oo. Peki.
Havlu vereyim mi Doruk?
Yok yok, havluya gerek yok. Çocuk çok saçma saldırma şeyinde. Havluyla topak oluruz biz. Değil mi anneciğim?
Özür dilerim.
Oğlum insan korkuyor lan. Suratıma bakın.
Vallahi bana çemkirmiyor.
Söz almayacağız toşbillere, tamam mı?
Bence kızları seviyor.
Arka bende.
Sevgi alsın arkayı.
Ben alayım mı?
Arka bende.
Tut.
Tamam. Bura bende.
Tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
Bitti.
Sakin.
İşte bu kadardı.
Sakin.
Pamuğu alabilir miyim?
Sakin. Bitti.
Tamam, alabilirim.
Niye çıldırdın ki?
Tamam. Tamam.
Arkadaşım bitti şu an. Bitti. Bitti şu an. Niye böyle bir sinirle?
Ablası bir kan okusana.
Sustum, tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Kilosunu biliyor muyuz bu arada?
Ama çok kötü acıttı.
Biliyoruz 4.8 dedim, 4.7'ymiş. Box biraz fazla çıktı.
Dosyasını işleriz.
Isırayım mı patini yapayım mı?
Mesela.
<laughs> Dişimi düşürecek şuraya.
Gelsene gelsene diyormuş.
Kanama durdu mu? Yok. Bastır yine. Ne olur ne olmaz. Güvenmeyelim.
Bu arada Doruk Bey.
Sakin olur musun anneciğim?
Tamam abisi.
Tamam mı? Bırak.
Hadi gidelim.
Hadi geç. Geç anneciğim.
Senin toplarını alacaklar.
Şimdi böyle bir şey yapmayacağım biliyorum.
Bu arada Doruk Bey, arka ayaktan kan aldığımızda bazı hasta sahiplerimiz yaşıyor onu. Onu da söylemiş olayım. Hazır vakada varken.
Hekimler kendi kendine konuşmayı istedi bir an. Ha.
<laughs> Bana çevirin. Bir şey söyleyeceğim, <laughs> beni dinleyin.
Ha. Bir dakika, neydi o?
Bir dakika, bir dakika, bir şey, neydi o? Bir şey diyeceğim.
Durun durun, bir şey anlat.
Bakın bakın ne anlatacağım.
Ha, bakın bakın ne anlatacağım.
Ne anlatacağım.
Bakın bakın ne anlatacağım. Ne anlatacağım?
Arka ayaklarda çocuklardan kan aldığımızda belirli bir süre beklememiz gerekiyor ki kanama dursun. Yalnız kanama durduktan sonra da o basıncı kaldırdığımız için deri altında kanın toplanması, buna bağlı olarak da bir morarma olabiliyor. Hasta sahiplerimize unutulduğu zaman panikleyebiliyorlar. Bu oldukça normal bir durum. Hareket ettiği için endişelenmemeleri gerektiği için böyle bir şey söyleyeyim dedim.
Bu şey değil mi?
Hı.
Şunu şöyle kan alır da hemşireler.
He.
Şöyle pamuğu alır buraya bastırırlar, kapatın deyip kapatırlar.
Evet, o basınç.
Sen böyle gezersin.
Evet, o basıncı sağladığın için kan doku altına gitmemiş olur, morarmamış olur.
Evet. Hem kanamamış oluyor hem de doku altına, yani deri altına akmamış oluyor.
Evet. Çocuklarda bunu sağlayamadığımız için birkaç dakika öyle tutmak demek ciddi stres yaratır. Onun için ya gel anlatsana.
Konuşabilirsin ama niye anlatmıyorsun çocuğa?
<laughs> Sen anlatsana.
Götü yiyen varsa anlatsın diyor.
Hadi.
<laughs> Evet, Dobi ilk defa gelmiş, kastrasyona gelmiş. Yani erkek kedi kısırlaştırmaya gelmiş. Kanalımıyla alakalı konuyu Sevgi ablamız anlattı zaten. Ve 209 numaralı videonun da sonuna geldik. 209. Umarım beğenmişsindir. Kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Yanda çıkan ve hala izlemediğin bir video varsa onları da izleyebilirsin. Ben kaçtım. Kendine iyi bak. Yarın akşam saat 19.00'da görüşmek üzere. Bildirimleri açarsan sana da mesaj gönderirim. Görüşürüz.